Değerli öğrencilerim merhabalar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. İş, güç, enerjiyi anlatacağız bugün. Malum iş, güç, enerji sevgili öğrenciler en çok soru çıkan konulardan bir tanesi. Ve aynı zamanda biliyorsunuz bir on birinci sınıf konusu. Hem on birinci sınıf arkadaşlar yazılılarda kullanabilirler hem de T Y T, A Y T'ye hazırlanan arkadaşlar bunu kullanabilirler. Şimdi e, sevgili arkadaşlar e, ilk önce bu konuya iş, güç, enerji bu tanımları yaparak başlayacağız. İlk önce tabii ki işten başlıyoruz. İş nedir? İş, eğer bakın bir kuvvet bir cismi kendi doğrultusunda hareket ettirebiliyorsa fiziksel anlamda iş yapmıştır. Yoksa iş yapmamıştır. Tamam mı değerli öğrencilerim? Mesela buna bir örnek verelim. Nedir? Kalemi tutturdunuz, tuttunuz ve yukarı doğru kaldırdınız. İş yaptınız mı? Evet yaptınız. Çünkü niye? Uyguladığınız kuvvet yukarı doğrultudadır. E, kalem de yukarı doğrultuda hareket etmiştir. Dolayısıyla ne yapmış oldunuz? İş yapmış oldunuz. E, ama mesela aynı kalemi siz yatay doğrultuda hareket ettirseniz, yukarı doğru bir kuvvet uygulayıp yatay doğrultuda hareket ettirseniz iş yapmış olmadınız. Dolayısıyla mesela siz sırt çantasını taşırken ne, e, ne yapmış olmadınız? İş yapmış olmadınız. Çünkü ne yapıyor? Omuzlarınız sırt çantasına yukarı doğru bir kuvvet uygularken siz yatayda hareket ettirdiğiniz için çantayı yürüyerek e, ne oldu? Kuvvet uygulanan doğrultuyla e, hareket doğrultusu aynı olmadığından dolayı fiziksel anlamda iş yapmış olmadınız. Evet sevgili öğrenciler. Şimdi burada mesela diyelim bir e, işte ku, e, kütleye, M kütleli bir cisme F kuvveti uygulandı ve bunun sonucunda X kadar yol aldı. Sevgili öğrenciler burada işte V biliyorsunuz iş W ile gösteriliyor. F çarpı X'e eşittir. Yani bu kuvvetin yaptığı iş kuvvetin büyüklüğü çarpı bu kuvvet etkisinde alınan yoldur. Alınan yol metre. Kuvvetin birimi Newton alındığında işin birimi de ne yapıyor? Joule çıkmış oluyor sevgili öğrenciler. He, şimdi hemen burada bir örnek var. Ona bir bakalım beraberce. Ne diyor? Kuvvetin yaptığı iş kaç jüldür? Ha, bakın burada dikkat ederseniz ne yapmış? Kuvvet artık belli bir açıyla uygulanmış. Dolayısıyla sevgili öğrencilerim ne olacak? Bunu bileşenlerine ayıracağım. üç, dört, beş üçgeninden şunu refleks haline getirin. doksanın karşısı ne? Şurası doksan malum. beşin dört katı. O zaman elli üçün karşısı dördün dört katı. Yani on altı Newton olacak. Şurası da otuz yedi olduğundan dolayı otuz yedinin karşısı şurası ne olacak? üçün dört katı on iki Newton olacak. E, dolayısıyla burada sevgili öğrencilerim e, kuvvetin yaptığı iş nedir? F çarpı X'ten <clears throat> Şimdi soru on altı Newton'luk kuvvet iş yapmış oldu mu? Hayır. Çünkü niye? Malum bu cismi e, şimdi yukarı doğru etki ediyor ve e, cismi kaldıramıyor. Çünkü zaten cismin ağırlığı yirmi Newton, kaldırması mümkün değil. Dolayısıyla yani kendi doğrultusunda hareket ettiremediği için zaten iş yapmamıştır. İş yapan hangisi sevgili öğrencilerim? on iki Newton değil mi? Bu, bu tarafa doğru işte yatayda artı x yönüne doğru ne yapmış oldu? Cismi hareket ettirmiş oldu. Dolayısıyla burada artık e, F yerine on iki yazdım ve kaç metre yol almış? Bakın soruda vermiş. on metre yol almış. Ne kadar oldu? yüz yirmi joule. Bitti işte bu kadar. Tamam. Evet, işi hesaplamış olduk. Sonra sürtünme kuvvetinin yaptığı iş var değerli öğrencilerim. Peki sürtünme kuvvetinin yaptığı işi biz nasıl ifade edeceğiz? Şimdi sürtünme kuvveti sevgili öğrencilerim daima negatif iş yapar. Negatif bir arkadaşımız bu ne yazık ki negatif işler yapıyor. <clears throat> Peki ne yapar bu? Neye dönüşür? Biliyorsunuz enerji hiçbir zaman e, şey yapmıyor sevgili öğrencilerim. E, kaybolmuyor. Ne yapıyor? Bir formdan bir forma geçiyor. Dolayısıyla işte burada sürtünme kuvvetinin yaptığı iş de neye dönüşüyor bakın? Isı enerjisine dönüşüyor. Tamam. Evet, burada işte sürtünme kuvvetinin yaptığı iş ne? E, V S ile ifade ediyorum. Bakın bunu. E, sürtünme kuvvetinin yaptığı işi. E, nedir? F S çarpı X'tir artık. Yani sürtünme kuvveti çarpı sürtünme kuvveti etkisinde alınan yol. Bildiğimiz aynı şey zaten. Aynı iş formülü uygulamış olduk. F S çarpı X diyoruz. Sürtünmenin yaptığı işe. Hemen şimdi yine bir örnekle bu mevzuyu açıklığa, açıklığa kavuşturalım sevgili öğrencilerim. Yine işte dikkat ederseniz bir şey verilmiş. yirmi Newton'luk bir kuvvet var. <clears throat> Evet, yirmi Newton'luk bir kuvvet var sevgili öğrencilerim. Ne yapıyor bu? Ee, işte cisme etki etmiş. E, sürtünmeli bir düzlem görüyorsunuz artık K sıfır nokta beş. İşte buna göre diyor kuvvetin yaptığı iş nedir? Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş ne? Kuvvetin yaptığı iş nedir? Hemen bulalım. Sevgili öğrencilerim yine hemen şöyle kuvveti bileşenlerine ayırıyorum. Malum işte yine doksanın karşısı beşin dört katı. O zaman otuz yedinin karşısı üçün dört katı olacak. on iki Newton. Şurası da elli üçün karşısı olacağından dördün dört katı on altı Newton olacak. E buradan şimdi e, sevgili öğrencilerim bakın bir an önceki soruda hatırlarsanız sürtünme kuvveti olmadığından dolayı şu düşey şey e, kuvvet bir işe yaramıyor ama burada yarayacak. Niye biliyor musunuz? Çünkü sürtünme kuvvetinin formülü neydi hatırlarsanız? K çarpı N, yani sürtünme katsayısı artı yüzeye etki eden dik kuvvet ne? E buradan K kaç? sıfır nokta beş. Şimdi bak dikkat et. Yüzeye etki eden dik kuvvet. Birçok arkadaş bu F S'yi K M G diye ezberliyor. Halbuki öyle değil. Bakın cismin ağırlığı yirmi Newton. yirmi eksi bak ne var? Şu kuvvetin düşey bileşeni var. yirmi Newton'luk kuvvetin. Dolayısıyla sevgili öğrencilerim oraya ne yazacağım? Ben artık on iki Newton yazacağım. Tamam.
E buradan F S ne çıktı? Ee, yirmi eksi on iki sekiz, sekiz çarpı sıfır nokta beş dört Newton. Değil mi? Ha, F S'yi buldum artık dört Newton. Ne dedim? Daima hareket yönüne zıt. Yani dolayısıyla sevgili öğrencilerim F S şu tarafa doğru dört Newton oldu. E burada şimdi bunu söyledikten sonra e, on metre yol almış. Hemen ne diyor? İşte kuvvetin yaptığı işi bulun diyor. Kuvvetin yaptığı iş nedir sevgili öğrencilerim? Ee, şimdi bakın şu kuvvetin malum şu e, bileşeni iş yapıyor. Düşey bileşeni iş yapmıyor. Yine cismi kaldıramıyor zaten. Ama düşey bileşen neye oluyor burada? Bakın sürtünme kuvvetinin e, dik bileşenini azaltıyor. Dolayısıyla e, şimdi şu on altı Newton'u alıyorum. on altı çarpı kaç metre yol aldı? on metre yol aldı. Dolayısıyla kuvvetin yaptığı iş yüz altmış joule. Sonra sürtünme kuvvetinin yaptığı iş nedir? Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş de sevgili öğrencim, sürtünmeyi ne bulduk? dört bulduk. dört çarpı on. Dolayısıyla ne oldu? kırk joule oldu. E, net kuvvetin yaptığı iş nedir? Net kuvvetin yaptığı iş için direkt kuvvetin yaptığı işten sürtünme kuvvetin yaptığı işi çıkarabilirsiniz. Ha, burada işte ne yapacağım ben artık? Ee, direkt net kuvveti de ifade edip yapabilirsiniz. on altı bu tarafa asılıyor. F S geriye doğru asılıyor. dört çarpı on metre yol aldı. Dolayısıyla ne oldu? yüz yirmi joule oldu. Zaten dikkat ederseniz bundan bunu çıkarınca da ne çıkıyor yine? yüz yirmi joule çıkıyor. Dolayısıyla bu da net kuvvetin yaptığı iştir. Net kuvvetin yaptığı iş çocuklar kinetik enerjiye dönüşür. Tamam mı? Kinetik enerjideki değişim eşittir. Evet, bunu da böylece söylemiş olduk. Sonra sevgili öğrencilerim neye geldik? Bakın F X grafiğinin altında kalan alan yapılan işi verir. Ha, bu önemli bir şey. Bakın sevgili öğrencilerim işte şurası. Şurası bana neyi veriyor? Şu alan yapılan işi veriyor. Tamam. Mesela burada hemen onunla alakalı bir örnek var. Onu çözelim. Baktığımızda örneğe ne olmuş? F X grafiği verilen hareketlinin sıfır x aralığında kazandığı kinetik enerji E ise üç x konumundaki kinetik enerjisi kaç E'dir? Şimdi sevgili öğrencim burada ne yapmış? Şurada E kinetik enerjisini kazanmış. Dikkat edersen. E kinetik enerjisini kazanmış. sıfır üç, üç x konumundaki kinetik enerjisi nedir? F X grafiğinin altında kalan alan bana neyi veriyordu? E, yapılan işi. Dolayısıyla enerjideki değişime, değişim verir. Çünkü yapılan iş biliyorsunuz enerjideki değişim eşittir. E, burası E ise e, şurası iki E değil midir çocuklar? Değil mi? İki tane üçgen var değil mi bu üçgenden? Şurada kaç tane var bu üçgenden? E, E, E. A, burada da ne var? üç E var. Dolayısıyla üç x konumundaki kinetik enerjisi, bakın baştan itibaren topluyorum. E, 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 üç E artı iki E, beş E artı E ne olur? altı E olur. Bu kadar basit işte. Tamam.
Evet, böylece bunu da halletmiş olduk. Sonra ha bakın burada güzel yine bir tüyo daha vermiş. Yapılan iş cisimdeki enerji değişimine eşittir. Cisimdeki enerji değişimine eşittir. Ne? Yapılan iş sevgili öğrencim. Şekildeki cisim durgun halden harekete geçiyor. Cismin L'deki kinetik enerjisi E ise M'deki kinetik enerjisi kaç E'dir diye sormuş. Değerli öğrenci, şimdi burada L M K L'ye eşitmiş. Yani şurası X ise şurası da neymiş? X'miş değil mi? Evet, doğru söyledim. Şimdi burada kuvvetin yaptığı iş ne? L'deki kinetik enerji ne? Şu kuvvetin K L arasında yaptığı işe eşit olacak. İlk, ilk şeyi de sıfır ve e, burada sürtünme de yok. K eşittir sıfır. Tamam mı? E buradan e, artık şuradaki L'deki kinetik enerjisi yani E neye eşittir? F çarpı X eşittir. Şu arada yapılan işe eşittir. Peki bana neyi soruyor? M'deki kinetik enerjisi kaç E'dir diyor. Şimdi M'ye geldiğinde sevgili öğrenciler E, L, F çarpı X o da eşittir E diyeyim. E M nedir? Bakın. E, buradan buraya gelene kadar ne kadar iş yapmış oldu kuvvet? iki x kadar iş yapmış olma. iki x kadar yol getirdiği için F çarpı iki x kadar ne yapmış oldu? E, iş yapmış oldu. Bu da iki F x'tir. F X E ise iki F X nedir? iki E'dir. Bitti. Dolayısıyla M'deki kinetik enerjisi iki E'dir. Tamam. Eğer e, hızını sorursa bir bölü iki m v kareden de oradan hızı çekeriz. Zaten kinetik enerjiyi anlatacağız ilerleyen dakikalar. Evet, şimdi sevgili öğrencilerim daha sonra ha güç kavramı var. Bakın güç. Güç nedir sevgili öğrencilerim? Güç. Şimdi güce bakalım neymiş? Birim zamanda yapılan işe güç denir sevgili öğrencilerim. Bakın tanımsal bazda neyin ne olduğunu bilirseniz formülleri kendiniz çıkartabilirsiniz. E, formül ezberlemenize gerek kalmaz. Yani kavramları öğrenmeniz önemli sevgili öğrencilerim. Şimdi mesela güç ne diyor? Birim zamanda yapılan işe güç deniyormuş. O zaman ben ne yaparım? <clears throat> Gücü bulmak için P, değil mi? İşi zamana böldüğümde güç oluyor. İşte bu kadar basit. P V bölü T. Tamam. E buradan e, işin birimi joule malum. E, T zaman birimi saniye alındığında sevgili öğrencilerim gücün birimi watt çıkar. Watt. Tamam. Evet. Bu biliyorsunuz V sembolüyle de gösteriliyor. Hemen değerli öğrencilerim şurada ne var? Güzel bir örnek var. Onu çözelim. Ne diyor şimdi bu örnekte arkadaşımız? Bir asansör yirmi kilogramlık bir cismi, hemen çizelim şöyle. yirmi kilogramlık bir cisim varmış. Şurada. yirmi kilogramlık bir cisim var. Evet. Ee, Pardon, şöyle cismin ağırlığı tabi burada artık şöyle ifade edeyim ben de. Evet, şöyle yirmi kilogramlık bir cisim nedir? M G'den sevgili öğrencilerim iki yüz Newton'dur. Dolayısıyla bakın ne yapmak lazım? Ee, bunu şimdi bu sorularda ha, ne yapıyor? Bak sabit hızla diyor. Görüyor musun? Sabit hız ne demek? Hız sabitse malum e, ivme nedir sevgili öğrencilerim? Sıfırdır. A sıfırdır. E, çünkü niye? İvme hızdaki değişimde. E, hızda değişim olmadığına göre yani hız sabitse ivme sıfırdır. O zaman nedir? Net kuvvet sıfırdır. F net sıfırdır. Yani bu ne demek biliyor musun? Cisme tam ağırlığı kadar bir kuvvet uygulanıyor. Yani iki yüz Newton. Tamam. Evet. E, sabit hızla altmış metre yüksekliğe çıkartılıyormuş. Şurası kaç metreymiş sevgili öğrencim? altmış metre yükseğe çıkartılıyormuş. E, asansör tarafından harcadığı güç kaç watt'tır diyor. Ha, şimdi buradan sevgili öğrencilerim P neydi? V bölü T'ydi. E, bunu bulabilmem için benim ilk önce neyi bulmam lazım? Yapılan işi bulmam lazım. Yapılan iş için neydi o da? F çarpı ne yaptı? H yüksekliğine çıkarttı. Bölü T. Şimdi F nedir? Ee, iki yüz Newton yerine yazdım. H nedir? altmış metre. Onu da yerine yazdım. Bölü T nedir? Bakın çocuklar dikkat. Burada tuzaklamış. Ne diyor? Yarım dakikada çıkarıyor diyor. Ama ben ne yapmam lazım? İşin birimini saniye, ama zamanın birimini saniye almam lazım. Dolayısıyla yarım dakika kaç saniyedir sevgili öğrencim? Ee, bir dakika altmış saniyesi yarım dakika otuz saniyedir. Bitti. E, buradan şunlar birbirini götürdü. Burada ne kaldı? iki mi kaldı? Evet. iki yüz çarpı iki ne eder? dört yüz watt. Dikkat. Ama bana ne yapmış? Dikkat, kilowatt cinsinden sormuş. dört yüz watt kaç kilowattır? Sevgili öğrencilerim her zaman şöyle bak, kilo bini ifade eder. Mesela bir kilogram neydi? bin gram. bir kilowatt nedir? bir kilowatt bin watt'tır. Tamam. bin watt'tır. E, dolayısıyla burada dört yüz watt kaç kilowattır? sıfır nokta dört kilowattır der. İşi bitiririz. Demek ki neymiş? Bu asansörün harcadığı güç sıfır nokta dört kilowatt imiş diyoruz. Peki devam edelim. Şimdi enerjiye geldik sevgili öğrencilerim. Enerji. Heh, enerji nedir? What is the energy? Enerji iş yapabilme kabiliyetidir. Yani mesela deriz ya bazen hiç enerjim yok. İşte orada ne iş yapmak istemiyorsun. Ha, iş yapabilme kabiliyetine enerji denir. Ve dikkat, enerji nasıl bir büyüklük sevgili öğrencim? Skaler bir büyüklük. Tamam.
Değerli öğrencilerim, burada biz bu konu başlığı altında kinetik enerjiyi, potansiyel enerjiyi ve mekanik enerjiyi inceleyeceğiz. İlk olarak kinetik enerjiyi bir inceleyelim beraber. Şimdi kinetik enerji nedir? Kinetik enerji cismin hareketinden dolayı sahip olduğu enerjidir. Yani ne yapar cisim işte ne yapıyor? İşte bir yerden bir yere kütlesi hareket ediyor, yani öteleniyor. Dolayısıyla burada eğer M kütleli bir cismin hızı V ise sevgili öğrencilerim, bunun kinetik enerjisi E K bir bölü iki M V kare ile ifade edilir. Tamam, bunu zaten biliyoruz. Hız neydi? E, V hız, M kütle, e, E de kinetik enerji malum. Hız metre bölü saniye, kütlenin birimi kilogram alınırsa enerjinin birimi işte joule cinsinden çıkar diyoruz. Şimdi sevgili öğrenciler, burada <clears throat> yine bize bir soru sormuş. Peki sorduğu soru ne? Bakalım. Kütlesi M, hızı V olan bir cismin kinetik enerjisi E'dir diyor. Cismin kütlesi ve hızı iki katına çıkarılırsa cismin kinetik enerjisi kaç E olur diyor. Şimdi sevgili öğrencilerim, burada başlangıçta neydi? E'ydi. Dikkat! Kütle ile kinetik enerji nasıl orantılı? Doğru orantılı değil mi? Kütle artarsa kinetik enerji de artar. Azalırsa azalır. Dolayısıyla kütle ne yapılmış? İki katına çıkarılırsa kinetik enerji de iki katına çıkmaz mı? Evet. Çarpı iki. Sonra hızın karesiyle doğru orantılı kinetik enerji. Hız iki katına çıkarsa ne yapar? Yine kinetik enerji karesiyle doğru orantılı olarak dört katına çıkmaz mı? Evet. Çarpı dört. Bitti. sekize. Bu kadar. Görüyorsunuz. Son enerjisi neymiş? sekizeymiş diyoruz. Evet, devam edelim. Sonra sevgili öğrencilerim, sürtünmeye harcanan enerji mevzusu var. <clears throat> Peki sürtünmeye harcanan enerji nedir sevgili öğrencilerim? Ee, şöyle ifade edelim. Sürtünme malum daima cismin sahip olduğu enerjiyi azaltacak şekilde ne yapar? Negatif iş yapar. Dolayısıyla <clears throat> burada sevgili öğrencilerim, yani cisimde enerji kaybına sebep olur. Peki bu enerji nereye gider çocuklar? Isı enerjisine gider. İşte burada sürtünmeye harcanan enerji de şöyle ifade edilir. V S sürtünme harcanan enerji F S çarpı X şeklinde ifade edilir. Malum F S sürtünme kuvveti. Bunun birimi Newton alınırsa, X sürtünme etkisinde alınan yol, bu da metre alınırsa sürtünmenin yaptığı iş, tabi bu negatif iş, dikkat ederseniz bu da ne oluyor?
Birimi joule oluyor. Ha, hemen şurada bir örnek verilmiş. Onu çözelim sevgili öğrencilerim. Ne diyor? Şekildeki iki kilogram kütleli cisim K sürtünme katsayılı yolda şekildeki gibi fırlatıldığında L noktasında duruyorsa ha K sürtünme katsayısı nedir diyor. Bakalım. Şimdi buralarda değerli öğrencilerim bu iş enerji sorularında size şunu tavsiye ediyorum. <clears throat> Hep şunu sorun kendinize. Ne neye dönüşüyor? Şimdi başlangıçta bunun neyi var değerli öğrenci? Bir kinetik enerjisi var değil mi? Bu kinetik enerji neye dönüşüyor? Şurada bak L noktasında ne yapmış? Durmuş. V eşittir sıfır olmuş. Dolayısıyla burada ne yaptı? Bu kinetik enerjinin tamamı sürtünmenin sürtünmeye harcanmadı mı? Değil mi? Aynen. Burada duruyorsa demek ki tamamı sürtünmeye harcandı. Dolayısıyla ben ne yapacağım? Neyi neye eşitleyeceğim? E K'yı yani kinetik enerjiyi sürtünmenin yaptığı işe eşitleyeceğim. Görüyor musun? Olay bu. Ne neye dönüşüyor? Şimdi kinetik enerjimizin formülü neydi? Biraz önce gördük. bir bölü iki m v kare. Değil mi? O da eşittir neydi? Sürtünmenin yaptığı iş. Sürtünmenin yaptığı iş de nedir? F S çarpı X. Değil mi? Ha buradan peki bir bölü iki çarpı M iki çarpı V'nin karesi, dikkat edersen onun karesi on verilmiş. F S yerine ne yazacağım? F S neydi? K çarpı N. N de burada ne? E, artık yüzeye etki eden dik kuvvet, dikkat ederseniz cismin ağırlığı. Yani ne? yirmi Newton. K çarpı M çarpı iki çarpı G on çarpı artık ne? E, e, X. X ne? iki metre. Değil mi? F S çarpı X yani K M G çarpı X yaptım. X iki metre. Ha, buradan götürmeleri yapalım sevgili öğrencilerim. İkiler birbirini götürdü görüyorsun. Dolayısıyla yüz o da eşittir ne oldu? K çarpı dört çarpı on kırk. Buradan K ne çıktı sevgili öğrencim? iki buçuk. Görüyor musun? Ha işte sürtünme katsayısını bulmuş oldum diyorum. Anlaştık. Buraya kadar var mı problem? Çok güzel. Evet. Ee, şimdi diğer videomuza geçeceğiz. Diğer videomuza geç, e, de buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın sevgili öğrenciler. Görüşürüz.